Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bir deste seç videosu hazırladım. İstek üzerine niyet ettiğiniz kişinin, yani aklınızdaki kişinin sizinle ilgili pişmanlıkları neler konseptli olacak. Tüm ilişki tipleri için tabii ki uygun, yani ex partneriniz olabilir uzun dönemli sizinle ilgili pişmanlıkları olan ya da flört ya da yeni tanışma halinde olup belki devam edemediğiniz bir kişi için de dinleyebilirsiniz. Bu insanın da sizinle ilgili belli pişmanlıkları olabilir. Tabii ki her zaman söylediğim gibi kendinize gerçekten uyumlandığını hissedebiliyorsanız, sizin yaşadıklarınızla belli örtüşmeler yakalayabiliyorsanız alıp kabul etmeniz çok daha sağlıklı olacaktır. Yine zamansız zamana niyetli bir açılım. Siz bu videoyu ne zaman açıp izlemek isterseniz veya ne zaman denk gelirseniz o zamana zaten bir mesaj gönderiyor olacak. İki deste halinde isterseniz deste seçebilirsiniz, isterseniz de ikisini de dinleyip istediğinizi kabul edebilirsiniz. Evet, ben ilk desteği seçenlerle hemen başlıyorum. Birinci deste için bakalım bu kişinin sizinle ilgili pişmanlıkları nelermiş? Ermiş, Kule, Tılsım Altılısı, Kılıç İkilisi, Kılıç Kralı. Hmm. Şimdi bu kişi öncelikle sizinle alakalı süreçleri biraz gereğinden fazla düşünmüş ve uzatmış olabilir. Ve bu durum aranızda bir takım yıkımlara sebep olmuş veya gelgitler, inişler, çıkışlar, ani beklenmedik bir araya gelmeler ve yine beklenmedik kopuşlar. Biraz dengesiz bir süreç olmuş olabilir bu anlamda. Yani yer yer paylaşımlar olmuş, bazen tamamen bir yokluk hali olmuş olabilir. Ermiş'le başladığımız için bu insanın bence ilk pişmanlığı bir şeyleri çok fazla düşündüm, çok fazla irdeledim. Ee, Başak Burcu enerjisi olduğu için belki birazcık pimpirikli, detaycı, ayrıntılara takılan, fazla bir şeyleri büyüten bir yapısı da olmuş olabilir mesela bu insanın sizinle yaşadığı süreçte. Bundan bir pişmanlık duyuyor olabilir. Ya da ben bir şeyleri gereğinden fazla içe kapanarak çözmeye çalıştım. Hep kendi dünyamda oldum, kendi düşünce dünyam içerisinde kaldım. Bu insanla bir paylaşıma geçmedim. Bir sorunum varsa da onunla beraber konuşarak çözmek veya bu konuyu aydınlatmak yerine kendi kendime çözümler aradım. Ya da bu flört dönemi ise mesela bir yeni tanışıklıksa onu tanımaya çalışırken ne yapıp ne yapamayacağımı anlamaya çözmeye çalışırken bunu gene ortaklaşa yapmadım.
Gibi pişmanlıkları olabilir burada ilk desteği seçenlerin. Sanki burada biraz paylaşım olmuş. Yani bu insan hiçbir cömertlik, hiçbir paylaşım, aktarım yapmadığını düşünmüyor. Çünkü burada bir para altılısı var ama hemen yanında bir kılıç ikilisi geliyor. Yani bunlar ya hep sekteye uğramış ya da böyle hep bir asılı kalmış, askıda kalmış. Yani bir duraksamış, bir duraksamaya takılmış bir şeyler burada. Bu insan sizinle ilgili seçimsiz de kalmış olabilir. Yani size hayır da dememiş olabilir ama evet de dememiş olabilir ve bundan da çok pişman olabilir. Yani bir karara bağlamadıysa bu karara bağlamamasından da aslında bu insan pişman. Özellikle bir dönem size karşı verici olduysa, aktarımlarda, paylaşımlarda bulunduysa bunların duraksamasından, devam etmemesinden de pişmanlık duyuyor olabilir. Ama bence bu destenin yoğun havasında en çok bu kişi sizinle konuşmadığı, fikirlerini belirtmediği, özellikle net kararlar almadığı, kendini çok böyle, e, ayrıntılara boğduğu ve seçimsiz kaldığı. Ama buradaki seçimsizlik böyle kararsızlık gibi değil. Yani sizi istiyor mu istemiyor mu tarzında bir kararsızlık değil. Yapacağı seçim üzerine bile çok fazla, e, detaylı düşünmüş olabilir. Veya hep böyle karar, son karara varma anını bu insan uzatmış olabilir kendi hayatında. Belki bu sizinle ilgili değildir de o anda bir ilişki isteyip istemediğiyle ilgili de olabilir veya bir şeylere başlayıp başlamamakla alakalı da olabilir. Ama burada dürüst, dobra, net, son karar veren, e, bir kişilik yapısında, davranış biçiminde bu insanın olamadığını görüyoruz. Ve bundan dolayı pişman olan bir insan var burada. E, keşke bu kadar seçimsiz, donuk, durgun, e, kalmasaydım gibi bir şey söylüyor. Yani bir şeylerden mahrum kaldık. Hem kendimi mahrum bıraktım, hem karşı tarafı mahrum bıraktım. Aslında güzel anılara sahiptik veya birbirimizi çok geçmişten tanıyor gibiydik. Güzel bir etkileşim, hoş bir etkileşim aramızda kurulmuştu. Daha güzel jestler yapabilirdim. Veya aranızda uzun sessizlikler girdiyse bunları bozacak ufak tefek nostaljik hareketler yapabilirdim. E, ya da gerçekten size bir jest yapmak isteyip yapamadıysa, burada hem para altılısı hem kupa altılısı var. Aslında güzel bir sürpriz, güzel bir söz, tatlı bir gönül alma bir şey yapabilirdim. Belki de bunu yapmadıysa bunu da gerçekten bir e, pişmanlığını duyuyor olabilir bu kişi. Yani bu desteğe baktığımda size karşı çok böyle aslında cimri, duygusuz olan ya da isteksiz olan bir kişiyi görmüyorum. Sadece kendi davranış biçimlerini o anda belki o şekilde doğru olduğunu düşünerek bir yaklaşım sergilemiş ve sonradan da zaten bunlardan pişmanlık duymuş olabilir bu kişi. Özellikle bir özel gün atlandıysa ya da bir şeyin telafisi yapılmadıysa, özür dilemesi gerekiyorken dilemediyse, size bir gerçekten bir sürpriz, bir jest yapabilecekken yapmadıysa ve yapması gerekiyorken yapmadıysa bundan da pişman olduğundan bahsediyor bu kişi.
Evet, bu insan aslında sizinle mutlu olabilirmiş ya da mutluymuş zaten eğer bir şeyler yaşadıysanız. Ya bu durumu ben biraz daha devam ettirebilirdim. İstikrarlı da giderdi, ilerlerdi bu durum ama burada bakın kılıç ikilisi, yani tıkalı kalmış bir yerde, ilerlememiş. Ee, belki de ilerlememesinin çok büyük bir kriz, bir engelden de kaynaklı değildi. Ee, bu kişinin bu düşünce tarzlarından kaynaklı olabilir. Halbuki daha ilerleyebilirdi. Benim yüzümden birazcık e, dura, duraksamış oldu. Yani aksamaktan da ziyade bir duraksama durumu söz konusu. Bir anlık kararlarla, bir anlık ruh hali değişiklikleriyle bir şeyler yapmış olabilir bu insan. Size bir teklifte bulunabilir mi? Sizi biraz daha mutlu edecek, kendisini de tabii ki sizinle beraber biraz daha mutlu edecek, daha güzel bir ortam, daha güzel bir ilişki tipi oluşturabilirmiş. Bundan dolayı gerçekten bu kişinin pişmanlığı var diyebilirim bu desteği seçenler için. Evet, yani bizim aslında bakın yolumuz vardı. Yani bir gidişat vardı aslında burada. Flört ve yeni tanışanlar için bu insan sizinle sevgili olmak, partner olmak, belki hatta ilerlerse yani birbirinize uyum sağlar ve birbirinizi mutlu ederseniz daha da böyle ilerisine gidecek bir potansiyel olduğunu düşünmüş burada. Ex partnerinizse, gel git yapan biri ise aslında bunun daha iyi devam edebileceğini, daha güzel bir yolla ilerleyebileceğinizin de bence farkındaymış. Ama kendi endişeleri, kendi takıntıları, kendi pimpirikli düşünceleri, net doğru olamayışı, son kararları veremeyişi, birazcık bunlara engel olmuş. Ama burada da dediğim gibi kararsız bir insan görmüyorum. Sizinle ilgili emin olmayan bir insan görmüyorum. Süreci götürürkenki sıkıntılar bunlar. Yani sizin yaşamak istediklerine karar vermekte sorun yok ama süreç başlatmak, süreçle ilgili aşamalarda bence bu insan birazcık bunları başaramamış gibi gözüküyor. Evet, sizinle bakın açık konuşamamış, açık fikirli olamamış, bir şeyleri görmezden geliyor gibi gözükmüş hatta size karşı. Zaten dediğim gibi ermişle başlamıştık. Yani içe kapanık, kendi dünyasında bir şeyleri önemsiyorsa da kafaya takıyorsa da, e, üzerine düşünüyor, düşüyorsa da kendi dünyasında, kendi kendine bunları yapan, e, bunları sizinle bir birlik, bütünlük halinde yapmayan e, ve size de doğal olarak bir şeyleri belki de görmezden geliyormuş gibi yansıtan, sizinle yüzleşmeyen, yüz yüze gelmeyen bir kişi var burada. E, hatta sizin belki de bu kişiyi görmezden geleceğinizi düşünerek sizi kendinden daha olgun, daha tamamlanmış, daha yetkin, daha bir başka kişiye aslında ihtiyaç duymayan bir insan gibi görüp yanlış bir fikre kapılarak e, bunun üzerine bunları birazcık yapmış olabilir. Bu da daha bir pişmanlık olmuş olabilir bu kişi için. Yani net bir biçimde aslında pişmanlığını çok net verdi ilk desteği seçenler. Özellikle de bir konuşma olmamış aranızda, bir yüzleşme olmamış veya bir şeyler konuşulduysa bile e, tamamen dobra ve açık sözlü bir konuşma olmamış. Burada bakın bir yalandan bahsetmiyorum. Daha dobra fikirlerini söyleyebilmek, daha böyle e, objektif, net, e, açık bir sözle düşüncelerini karşındaki insana aktarabilmek Konularında e, tam bir yüzleşme gerçekleştirememiş bu kişi açıkçası. Yani en net pişmanlığı bu şekilde. E, bu desteği için söyleyebileceğim bir başka bir şey var mı diye baktığımda, ya bu insan aslında e, iyi bir şey de yapmaya çalışmış. Yani böyle olasılıkları iyi değerlendirip olaylara kuş bakışı bakıp gerçekten belki de güzel, mantıklı, yetişkin bir insan gibi davranmak istemiş olabilir. Yani burada e, bunları yaparken kaçak dövüşmek için, kendi çıkarları için ya da e, ne bileyim hani kendini biraz daha önemsediği için ya çocuksu havai olduğu için değil de yine ermiş kılıç kralı ile beraber ya biraz böyle olgun, yetişkin, mantıklı kararlar da veren bir kişi gibi davranmak istemiş veya öyle davrandığını düşünmüş olabilir gerçekten bu esnalarda. Yani bir şeyleri tabii ki de endişe edeceğim. Tabii ki de bir şeyleri mantık süzgecinden geçireceğim. Doğru düzgün düşünüp, irdeleyip karar verip harekete geçeceğim. Yani bunun o anda yapılması gereken bir şey olduğunu da düşünmüş sanki bu insan. Mesela size e, aranızda hiçbir yol yokmuş gibi hissettirdiyse, yani böyle çok içe kapanık davranıp da yani nedir yani bu kadar bizim aramızda olmayan şey, büyük engeller mi var, büyük imkansızlıklar mı var? Özellikle de yeni tanışanlar, flört edenler e, durumdakilere biraz daha bu uyacaktır. Yani aranızda bir üçüncü kişi engeli yoktur, çok büyük engeller yoktur. Hani sanki e, büyük bir engel varmış gibi, e, bu insan sizinle bir süreç, bir ilişkiye önünü göremiyormuş gibi hissettirmiş bile olabilir. Yani bu durumda biraz dediğim gibi zaten sizi e, yalnız bırakmış. Tam böyle iki insan etkileşimi içerisine girememiş. E, bundan zaten pişman olduğundan bahsediyor bu kişi. Ama bence bir jest de yapmak istemiş. E, birinizden birinin bir doğum günü durumu söz konusu olduysa ya da dediğim gibi belki bir kırgınlık oldu. E, ufak bir telafi, güzel bir söz. Hani bunu yapmayı düşünmüş, belki yapmak istemiş ama yapmamışsa, gene içe kapanmışsa e, bunun da pişmanlığı var dediğim gibi. Görüşecektiniz, görüşmediyse, bir konuyu konuşacaktınız, konuşmadıysa, sizinle yüz yüze gelmediyse, yüz yüze gelmek illa fiziki anlamda da olması gerekmez. Yani o konuyu konuşurken o konuyla bir sizinle yüz yüze muhatap olmak, bu e, sosyal medya etkileşimi, telefon üzerinden bile olsa. E, bunu yap- yapamamış veya yapmamış bu insan veya geciktirmiş. Tabii kılıç ikilisi kartı bize birazcık bilinç altından da bahseder. Bilinç, bilinçaltı. Yani belki de bunları biraz da farkında olmadan yaptı dediğim gibi. Ben bu destelere çok bir kasıt hissedemedim. Birazcık bilinçaltı, bu kişinin e, düşünme tarzı, bu yaşa kadarki düşünme tarzı, eğilimleri.
E, bu insanı biraz daha bunlara itmiş olabilir. Çok bir azınlık var. Yani çok azlık bir yüzdenizde. Bu insan bir anlık bir hareketle sizden vazgeçtiği, bir anda bir şeye öfkeli davrandıysa, yıkıcı bir enerjiye geçtiyse, daha konuşacaktınız, daha görüşecektiniz, daha güzel etkileşimler olacaktı ama bir anda böyle hani çok yok yere iletişim, etkileşim e, koptuysa, sizin ufak bir şeyinize biraz fazla tepki verdiyse e, bundan da pişmanlık duyuyor olabilir bu insan. İlk desteği için söyleyeceklerim bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki açılımlarda sizlerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. İkinci desteği seçenler tekrar hoş geldiniz. Kupa dokuzlusu, Aslan adam, büyücü. Hmm, şimdi burada çok büyük bir kupası, çok büyük bir potansiyel, yani yüksek bir çekim. Bu insanla e, böyle birbirinize çok yoğun çekilerek, çok farklı hissederek bir araya gelmiş, etkileşimler kurmuş, bir şeyler yaşamış veya yaşamaya çalışmış olabilirsiniz. Hem büyücü var, hem güneş var, hem kupa ası var, joker var. Açılımınızda zaten e, dört tane de büyük arkana var. Yani gerçekten de aranızda büyük potansiyeller söz konusuymuş açıkçası. Zaten bu da bir pişmanlıklar açılımı olduğu için hem Aslan Adam kartı hem değnek dokuzlusuyla maalesef ki bu kişi bir şeyleri ya ertelemiş, ya askıya almış, ya yeterince sizinle yaşayamamış ve yaşatamamış ve en net pişmanlık bu. Çünkü burada kupa dokuzlusuyla başladık. Bir şeyler çok karşılıklı birbirinizi tatmin ediyormuş. Görsel olabilir, entelektüel birbirinizle fikirleriniz, belki vakit geçirme tarzlarınız ya da hiçbir şeyiniz benzemiyor ama inanılmaz bir çekim duyuyorsunuz ve çok keyif alıyorsunuz birbirinize konuşmaktan. Yani birçok ihtimal olabilir burada. Herkes kendine göre alabilir bu durumu. Yani bu kadar tatmin edici, mutlu edici, iyi hissettiren bir durum varken, hayata karşı pozitif hissettiren, canlandıran, kupası kartı, duyguları harekete geçiren bir durum varken bu insan böyle açıkçası hep sınırlar, mesafeler koymuş ve olayı hep askıya almış olabilir. Ben yorgunum şimdi olmaz demiş olabilir. İşte ben şimdi bunları taşıyamam sonra demiş olabilir. Biraz yaşayıp çoğunu yaşamamış olabilir. Belki hiç yaşayamamış olabilirsiniz yani bazılarınız tabii ki dediğim gibi. Ee, en net pişmanlık bu şekilde açıkçası. Gerçi pişmanlığını anlatırken bile burada daha ağırlıklı olarak olumlu kartlar gelmiş. Yani belki de bu insan e, size bu pozitif şeyleri yaşatamadığı için de bir pişman olabilir. Yani size daha pozitif, daha mutlu e, hissettirebilirdi. Bunlardan da bir pişmanlık duyuyor olabilir.
Daha kendini bırakıp e, sizinle ne yaşayacaksa e, bunlara biraz daha izin vermesi gerekiyormuş ki ikinizin de mutluluğu, birbirinizden keyif almanız biraz da buna bağlıymış sanki. Ve bu insandan kaynaklı olarak bunlar çok da böyle içinizden geldiği gibi gönlünüzce e, akışta, samimi bir biçimde, doğal, spontan bir biçimde yaşanamamış veya her zaman yaşanamamış olabilir. Evet, pişmanlığı bu. Sizinle etkileşimler kurmamış. Bakın burada gerçekten duygular var. Aşk, tutku kartı tekrar geldi. Yani belki de fiziksel temasa geçmedi sizinle. Uzaktan uzağa konuştunuz ama bir araya gelseniz belki her anlamda birbirinizi çok daha fazla mutlu edecektiniz. Daha yoğun duygusal bağlar kuracaktınız. Bu da büyük bir pişmanlığı olabilir bu kişinin. Kıskançlıklar araya sokmuş olabilir. E, siz bu kişiyi kıskanmış olabilirsiniz. Dedikodular olmuş olabilir araya giren. E, yani burada daha mutlu olabilecekken olamamak, daha güzel haberleşmeler olabilecekken bu kişi size daha güzel haberler gönderebilecekken, sizi mutlu edebilecekken etmemek veya edememek, artık karşı tarafın durumu her neyse. Pişmanlığı aslında bu. Bu insan sizi daha çok mutlu edebilirmiş. Hani çok büyük şeyler de yapması gerekmez ama hani belki varlığıyla, normal yapması gereken, kurması gereken etkileşimlerle siz daha mutlu olabilir misiniz? Daha güzel şeyler yaşanabilirmiş burada. Siz de bu hikaye içerisinde isteklerinize kavuşabilir misiniz? Ee, bunu yapmamış gibi gözüküyor bu kişi. Değnek dokuzlusu gelmiş çünkü burada. Evet bakın. Özellikle de bu insan size güzel bir gelecek verememiş. Güzel bir gelecek verememek olabilir. Şimdi ciddiye giden bir durumdaysanız hani belki çok güzel bir başlangıç yapabilecektiniz ki burada büyücü kartı var. Hayatı gerçekten değiştiren büyük bir başlangıç. Yani hayatlarınızı birleştirmek gibi, belki evlilik, belki birlikte sevgili olmaya başlamak. E, gerçekten de yaşantıda büyük bir değişim yaratan güzel bir başlangıç belki olabilecekken bu insan bunu size sağlamamış olabilir. Yani size bir gelecek, bir mutluluk, bir şey sunmamış bu insan size. Ertelemiş belki de. Çünkü aslan adam kartı da var burada aynı zamanda. Yani burada güzel büyük hayaller e, söz konusuymuş. Yani insanın hayatında belki en fazla birkaç kez e, yaşanabilecek potansiyelde şeylerden bahsediyoruz buradaki açılımda. Ama bu insan bunları yapmamış ve hani şu anda demek hayat zaten bana bir şekilde nerede olmam gerekiyorsa, kimle olmam gerekiyorsa, ne yapmam gerekiyorsa zaten onları yapıyor olurum deyip sorumluluk almamış olabilir. Dediğim gibi ertelemiş olabilir. Ya da fedakarlık yapmamış olabilir. Aslan adam kartı. Belki bir şeyden ödün vermesi gerekiyordu bu kişinin. E, bunu da yapmamış olabilir aynı zamanda.
Ve burada hem kendi mutluluğunu gerçekten de ötemiş ve ötelemiş ve ertelemiş olabilir. Yani tabii ki burada çünkü bu kadar büyük bir potansiyel olduğu için e, otomatik olarak size sunmadığı şeyleri aslında bu insan tabii ki kendisine de sunamamış e, olacaktır. Yani burada birazcık kendisi mutsuz olmuş olabilir ama bu kişinin de sanki sizinle ilgili zaten hayalleri e, söz konusuymuş. Yani sizinle mutlu olmuş zaten veya olacağının farkındaymış aynı zamanda ama belki de kendi hayatında e, kabul edemediği bir şeyler vardı bu kişinin. Yani benim hayatımda zaten bugüne kadar e, hayat bana adil davranmadı veya hayatımda olan biten kişiler, durumlar, benim pozisyonlarım, benim hayatım bana yani en baştan daha doğumumuzdan itibaren e, biçmiş olduğu hayat rollerinde zaten bu kişi tam kabule geçmemiş, bunlarla sorun ve sıkıntı yaşayan bir insansa hani bu kadar büyük bir e, mutluluğa da hep böyle bir ertelemiş e, olabilir. Bazı insanların bu tarz durumları oluyor maalesef ki. Yani hem çok mutluluk isteyip hem de bu kapısına kadar gelmişken e, buna evet diyememek veya bunu sürekli ertelemek. Çünkü o güne kadar, o güne değin zaten hep bir şekilde mutluluğu ertelenmiş olduğu için bu insanın alışılagelmiş aslında bir davranış kalıbını e, sürdürebiliyor. Burada da birazcık buna benzer şeyler görüyorum. Eğer sizi terk eden giden bir yapısı olduysa, bu büyük bir kesin ayrılık olmasa bile gel git kadar basit bir şey de olabilir ama e, hani öyle yapmak zorundaydım, öyle olmak zorundaydı. Hani hayat böyle mutlulukla, hayallerle sanki sürmüyor bu kişiye göre. Bir yandan büyük hayaller kuruyor. Hatta hayalperest bir yanı da olabilir bu kişinin. Ama bir yandan da işte hayatta belirli roller vardır. Nasıl doğduysak, e, o anla ne yapmamız gerekiyorsa öyle yaşanmalıdır gibi e, biraz böyle savunmacı, hep kendi bulunduğu alanı müdafaa eden, hani hem değişmek, mutlu olmak isteyen ama bir yandan da bulunduğum hangi durumdaysam, hangi e, yaşamdaysam orası benim daha korunaklı bölgem. Mevcut pozisyonumu korumak benim için daha güvenli, e, daha mantıklı gibi e, istem dışı e, fikirlere kapılmış e, olabilir bu kişi. Ama sizinle gerçekten büyük bir gelecek kurabilirmiş. Bakın kart diziliminde bile e, geleceğiniz siz ve o geliyor sanki burada. Yan yana iki tane insan ve bir gelecek geliyor. Yani gerçekten de bu kişi sizinle hayatını belki birleştirme fırsatı vardı. Ya da gerçekten çok güzel bir gelecek inşa etme fırsatı vardı. Yani ikinci destede de hani ciddi anlamda en net pişmanlık bu şekilde geliyor. Ama öyle bir kartlarla geliyor ki yani bu insan evet bunlardan pişman olmuş olabilir ama hala çok yoğun bir belki de melankoli içerisinde değil. Yani bunlar belki de bu kişi için çok uç bir şeydi. Yani hayatta zaten bunları yaşamak için gelmiyoruz tarzında bir e, bilince sahip bir kişi için bile bu desteği dinliyor olabilirsiniz. Yani evet mutlu olabilirdim ama sanki hani bu böyle çok da gerekli bir şey değil veya hayatta zaten birinci temel görev bu değil gibi e, bir inanca sahip bir insan. Bunu biraz böyle hayalperestti zaten veya hayaldi zaten gibi e, algılıyor bile olabilir yani. Birazcık bana bunu da hissettirdi açıkçası.
İkinci destenin de pişmanlığı bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir bakalım başka ayrıntı, e, pişmanlıklar var mı burada? E, bir ihtimal üçüncü kişiler araya girmiş olabilir diyeceğim ama sadece tek bir kart geldi. Yani ben burada ana başka karakter çok görmedim ama belki de tanıştığınızda da zaten bir engeller, üçüncü kişi vasıtaları söz konusu oldu ve bu insan sizinle bir yaşantı kuramadıysa tabii ki de bunun da bir pişmanlığı olur ama burada asıl etken çok, e, vurgu çok fazla bu üçüncü kişilerde değil. E, bunlar varsa bile yaşantınızın, dinamiklerinizin içerisinde asıl sebep bu kişinin bu büyük hayallerini bir hayal gibi görmüş olması. Bence e, mutlulukla alakalı kendi inançlarından kaynaklı bir durum. Yani hani seçimlerimiz her zaman aslında şartlar ne olursa olsun bize ait diyoruz ya, birazcık bununla alakalı bir durum var burada. Ama özellikle de bu insan sizinle bakın bir araya gelmediyse, yani fiziksel bir temas kurmadıysa bundan da e, bence birazcık pişman. Çünkü belki de hayatta ilk defa deneyimleyebileceği farklı bir aşk, farklı bir tutku, daha farklı bir haz, daha yoğun yaşanan duygular e, deneyimleyecekti hem kendisi hem siz. Tabii ki burada vurgu yaptığım nokta, nokta tamamen tensellik değil. Ama hani buradaki olay dediğim gibi hayatta her zaman yaşanabilecek, herkese tutabilecek bir etkileşim, bir sinerji değil. Yani o yüzden de e, buradaki pişmanlık daha çok bu şekilde bir pişmanlık olarak geliyor. E, yani kendi hayallerini yaşayamama, yaşayabileceği yoğun duyguları yaşayamama ve sizleri de bundan e, mahrum bırakma. Özellikle de bir konuda siz bu insandan bir dönem çok haber beklediyseniz, yani haber gelir ve biz mutlu oluruz, e, isteklerimize karşılık olarak kavuşuruz. Yani bir konuda bir haber mesela beklediyseniz de e, onu da göndermediyse bu insan size o haberi ya da o konuda sizi böyle bir ufak yapacağı bir şeyle mutlu edemediyse, hoş edemediyse bununla alakalı da aslında bir e, pişmanlığı olduğundan bahsedebiliriz. İkinci deste için aktaracaklarım bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki açılımlarda sizlerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.